Herkese selam. Bugün Minecraft'ta Hardcore Survival serisine başlıyoruz. Yanımda Efe var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. 1.19.4 sürümündeyiz arkadaşlar. Şöyle ağaç kırarak başlayalım. Bir de ben şurada büyük bir lav gördüm. Oraya doğru gideceğiz. Belki orada maden falan vardır. Kanka çok fazla bence odun kırmayalım.
Tamamdır.
Koyun aramaya koyulalım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk gece çok sıkıntı olacak. Koyun, yatak.
Lan karşıda büyük bir lav var, gördün mü orayı?
Dedim ya kanka az önce ben orayı gördüm. Oraya gideriz birazdan dedim.
Tamamdır.
Ben ilk defa böyle bir lav gördüm bu arada doğduğum yerde. Evet arkadaşlar şöyle bir tane kazma yapacağım. Oraya doğru gideceğim. Hatta orada yapayım kazmayı direkt. Ama kanka aman diyeyim dikkatli ol.
Ha, eğer mağaraya giriyorsan zombiye falan dikkat et.
Bence birazcık taş kazalım. Şu yandaki mağaraya da bir bakalım arkadaşlar. Bir şey yoksa gidelim çünkü sadece lav var herhalde burada. Sen şuradakinde misin kanka?
Lavın hemen yanındakindeyim.
Var mı bir şey orada?
Giriş kömür var. Kömürleri topluyorum ya.
Çok güzel. Kömür. Kanka kömür atsana bana, bir meşale yapacağım. Şu içeriye doğru baktın mı kanka?
Ha, girmek istemedim hani iskelet falan çıkar diye. Zaten çok derin değilmiş.
Zaten suymuş kanka.
Burada bir tane demir buldum ben. Onun için taş kazma yapmamız gerekiyor. Taş kazman var mı?
Demir mi buldun? Kanka taş kazma yaparız.
Creeper var ama bir dakika kaçmam gerekiyor buradan.
Burada da hiçbir şey yok bu arada kanka. Bence hemen bir o demiri alalım ve gidelim koyun arayalım kanka. Koyun bulmazsak ilk gece biteriz.
Aynen. Kanka Creeper var, dikkat et yukarıda.
Kanka hallederiz onu ben. Ölmedin değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok. Güzel, benim için taşları kırmış oldu. <chuckles>
Demiri inşallah patlatmadı kanka.
Kanka yok, patlamadı, merak etme.
Nerede?
Yukarıdaki delikte.
Göremiyorum ki.
Tavanda olacaktı.
Tavanda. Hah tamam. İki tane var hem de. Kanka o mağaraya girmeyelim. Gel şu arkaya doğru gidelim. Geliyor musun?
Kanka şu an lavın oradayım, seni göreceğim.
Kanka köy buldum galiba.
Çok iyi oğlum.
Ve köy. Harbiden köy. Evet arkadaşlar ilk gün koyun ararken köy bulduk. Aşırı iyi oldu şu an kanka. İlk gece hiç sıkıntı çekmeyeceğiz. Yatak falan var zaten evlerde.
Yemek sıkıntımız da olmayacak be. Valla.
Kanka tamam, iki tane yatak garanti var. Uyuruz burada. Gel o zaman bu köyü bir yağmalayalım. Burada kanka Iron Golem varsa falan öldürme. Bence bu bölümü bu köyde geçirelim.
Olur.
Kanka beni öldürüyor bu şeyler ya. Orman meyveleri.
Evet, hasar vuruyor kanka, dikkat et.
Ekmek buldum, çok güzel.
Köy çok güzel bu arada ya.
Köy güzel kanka ya. Ben şey arıyorum kanka, şu saman şeyleri oluyor ya, ondan var mı acaba? Galiba burada saman şeyleri yok. Biz de bal kabağını kırarız, sıkıntı yok. Bal kabağına da zümrüt veren köylü vardır illaki diye düşünüyorum. Ha orman meyvelerini kırıyorum ya. Bunlar bir şey değil mi? Başa bela, gerçekten bela.
Bir tane maden girişi buldum kanka. Hani gelirsen beraber bakarız köyün altında hemen.
Kanka ilk başta şu köyü bir hemen halledelim. Sonra mağaraya gireriz zaten. Evet burada da bir chest var. Çok güzel zümrüt var. Sen maden dediğin şurası mı ki kanka ya?
Bir yerden kazmaya başladım, görmüşsündür zaten.
Aa evet. Zombi falan var. Ha yok, sen misin o?
Ayıp ediyorsun. <chuckles>
<laughs> <laughs> Kanka şey shift basmışsın, ismin gözükmüyor ya.
<chuckles> Aynen.
Yaratık sandım seni.
Eyvallah.
Kanka ticaret yapan köylü yok. Hah kanka uyuyalım uyuyalım, acil uyuyalım. Uyuyorum şu an, ben uyuyorum. İlk geceyi atlattık çok şükür. Şuradan da şunları alayım kanka. Bak köylü beni itiyor. Şimdi vuracağım ağzının ortasına bir tane. Sen ne veriyorsun? Kanka demir kılıç falan veriyor. 15 tane kömüre zümrüt veriyor bu arada. Kömür topla kanka, full kömür.
Şu an madendeyim kanka. Toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Tamamdır. O köylüden biz yararlanırız kesin. Bu arada Iron Golem yok kanka bu köyde. Niye böyle? Arkadaşlar ben köyü böyle gezdim bayağı. Galiba her yerini gezdim ve saman bulamadım. Maalesef ki o samanlar çok güzel oluyordu ya. Ekmek falan yapıyorduk. Hatta ona zümrüt veren köylü bile oluyordu. Aa burada Iron Golem var kanka. Sen ne veriyorsun reis? Kanka bu bak işte samana zümrüt veriyor ama saman yok etrafta. Bu ne veriyor? Bu yüne veriyordu. Ya saman. Aa burada magma şeyleri falan var. Aa kanka! Şaka gibi köyün yanında direkt kırık portal var.
Şaka yapıyorsun.
Çok çok değişik bir yapı. Evin direkt üstüne şey olmuş. Arkadaşlar bakalım bu acaba tam mı? Yani gözükmüyor şu an tam ama. Kanka ev portalı bozmuş ya. Burada chest de vardır o zaman büyük ihtimalle arkadaşlar. Chest oluyor değil mi kanka burada?
Olabilir kanka ya. Portalsa oluyor.
Kanka büyük ihtimalle var ya bu ev buradaki chest'i de yok etti ya. Çok değişik bir yapı kanka. Buraya gelsen göreceksin.
Tamamdır kanka. Ben buradaki madeni bırakıyorum. Güzel bir maden girişi buldum ama tek girmek de istemiyorum. Yukarı çıkıyorum o zaman.
Girme kanka, birazcık setmet yapalım öyle gir.
Tamam, buraya da geliriz ya.
Kanka ben ilk defa böyle bir şey gördüm bu arada. Zaten çok fazla 1.19.4'le oynamadım arkadaşlar ama böyle olması bence garip biraz. Kırık portal bayağı bir yarım kalmış kanka.
Kanka burada bir yerde manşet var. Sesini alıyorum çünkü.
Ciddi misin? Kanka aşırı iyi bir yere denk geldik.
Evet.
Blokları kırıyorum kanka ben.
Bu nasıl bir yapı abi?
Kanka kırdım bir de etrafını. Burada ev vardı, evin içine spawn olmuş direkt.
Bunlarda sandık çıkıyor diye biliyorum da kanka. Acaba nerede?
Yok kanka, sandığı büyük ihtimalle yok etmiş bu ev.
Ah be. Sandık olaydı.
<laughs> Efe sandık arıyor.
Bu kadar sandık istiyorum ben ya.
Olsun kanka, bu işimize yarar. Biz Nether'a buradan gideriz direkt. Çok fazla obsidiyene ihtiyacımız olmayacak. Evi de buraya yakın bir yere yapalım o zaman kanka. Ne diyorsun?
Olabilir kanka.
Şu madene gidelim sonra bir arkadaşlar yapacak başka bir şey var mı bilmiyorum bugünlük. Evi ikinci bölüm yapmaya karar verdim bu arada. Çünkü ilk bölümde bu kadar şey yaparsak ikinci bölüme falan hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. Kömür bulalım. Bir sürü kömür bulalım reis. Kanka kömür var işte.
Dur kanka, zombi sesi falan da alıyorum o yüzden.
Kanka bu riski alacaksın.
Ölünce gelen pişmanlık.
Kanka şuraya doğru bir gitsek mi ki? Şöyle kendimize yeri hazırlayalım. Kaçacak yer hemen.
Ben kılıç da yapıyorum hani her ihtimale karşı.
Kanka aşırı korkuyorum. Şu kömürleri de toplayayım arkadaşlar. Köylüden en azından bir tane zümrüt alalım.
Şurada demir gördüm ben. Demirleri topluyorum.
Hızlı kanka hızlı, hemen çıkalım buradan. Çok durmayalım arkadaşlar burada. Burada nasıl yaratık yok onu da anlamıyorum. Şurası çıkış mı?
Aa kanka çıkışa bak. Aa burası kocaman. Kanka bir şey değil mi? Gelirken burayı görmüştük galiba.
Olabilir. Şurada demir var. O demiri de alıyorum ben.
Al kanka. Ben de şöyle sağa sola şey koyuyorum. Demir var. Aşırı iyi kanka, aşırı iyi ya. Gerçekten çok güzel yere denk gelmişiz. Evet şurada da demir var.
Kömürleri topladın değil mi kanka?
Ya gördüğüm hepsini aldım. Kanka aşırı demir var burada bu arada. 7. 7 tane demir. Toplamda 10 demirim oldu kanka. <laughs> Kanka akşam oluyor. Benim yatağım yok.
Bende var kanka, dönelim.
Arkadaşlar hemen madenden çıkıyoruz. Uyuyacağız, bir sonra tekrar buraya girebiliriz aslında.
Bende yatak var. Ben bekliyorum seni o zaman burada kanka. Uyu, uyu gel.
Etrafını kapat da kanka. Ölme sakın. Kalk oradan kalk. <laughs> Köylüyü yerinden ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı iyi bir başlangıç yaptık gerçekten. Madene tekrar iniyorum şimdi. O madeni ben aşırı sevdim bu arada reis. Şuraları bir kapatalım mı kanka? Biz düşeriz buradan bak. Evet arkadaşlar şu şekilde demirleri pişiriyoruz. Kanka bence buraya iki tane ocak yapalım. Daha hızlı pişsin. Al işte yine bir yere açıldı kanka.
Yani riskli yerlere girmeyelim de.
Ben buradan çıkıyorum kanka. Burası bir tık tehlikeli gibi. Kanka biraz daha demir bulalım ya. Buldukça bulasım geliyor şu an. Yetmedi.
Biraz daha demir buldum ben.
Şuradan aşağı düşersem ne komik olur ama. Demir! Kanka gözümün önündeki demiri görememişim. Aşırı fazla hem de. 6. Şurada da var. 9. Çok güzel. Chestplate yapabiliyoruz iki tane. Ben o zaman bu demirleri alıp gidiyorum kanka.
Tamamdır. Ama redstone varmış ya kanka.
Ben bunları pişireyim arkadaşlar hemen. 9 tane daha demir. Bunları pişirip hemen yukarı doğru çıkacağım. Uyuyacağım, sonra da büyük ihtimalle bölümü bitiririz arkadaşlar. Bir kalkan falan yaparız. Bir de kendimize ev yapacak bir yer bakarız. Evet arkadaşlar şu an 27 tane demirimiz var. Çok güzel oldu bu. Gerçekten aşırı iyi oldu. İlk bölümden 27 demir. Efe olmasa ben şimdi bir set çek. <laughs>
<laughs> Bence çek full demir set oldu kanka istersen.
Yok oğlum sen ne yapacaksın? Sen ölürsen aa dur şu kömürü satabileceğim reis nerede? 17 tane kömür var. Bir tane zümrüt versin bana. Neyse kömürleri satmayayım arkadaşlar şu anlık. Şöyle bir yer bakalım kanka, ev yapabilecek. Bu köyün yakınlarında olsun. Evet şöyle bir tekne yaptım arkadaşlar. Kendime yer bakacağım. Daha doğrusu Efe ile bana yer bakacağım.
Kanka elmas buldum.
Kanka şaka yapıyorsun.
Kanka istersen sende demir kazma vardı herhalde.
Yok demir var da kazma yok. Yaparız ama şu an değil kanka. Bence oraya ben tekrar inersem çok uzar.
Tamam o zaman bu elmas burada kalsın. Geldiğimizde alırız.
Aynen öyle.
Adet sayısını da söylüyorum. 3 tane şu an net elmas var.
Ciddi misin kanka? Çık oradan. Çık. Oranın koordinatını al.
Hemen resmini atayım kanka. Zaten benim girdiğim madenin ilerisinde dimdik. Kazdığım yeri takip et bulursun.
Evet arkadaşlar ev yapacak aslında güzel bir yer yok bence. Böyle her yer ağaçların arasında. Aslında kendimize daha güzel bir yer bulabiliriz kanka. Kanka hemen uyuman lazım. Evet arkadaşlar şöyle hemen geri sabah oldu. Direkt akşam olur olmaz uyuduk. Ben buraya geldim kanka. Ev yapacak güzel bir yer yok ya. İki tane chestplate yapıyorum bak. Kanka kalkan neyden yapılıyordu ya? İki tane demir kazma mı yapayım? Elmas bulduk artık arkadaşlar. Mecbur yapacağız zaten bunu. Gel sen chestplate'ini atayım reis. Sana atıyorum şimdi malzemeleri.
Hiç havuç gördün mü kanka burada bir yerde?
Yok kanka, bence bu köyde her şey çıkmıyor. Bu saman bile yok kanka burada.
Bu arada kanka koyun gördüm burada. Koyunları çoğaltırsak hani.
Zaten makas yapayım mı kanka?
Aynen.
Bu makasla hemen koyunların yünlerini alacağım arkadaşlar. Ya bunlar burada ne yapıyor kanka?
Onlar kalsın orada. Çoğalıyorlar orada.
Ciddi misin?
Evet. Normalde 2-3 taneydi. Birkaç tane yavruları vardı. Ürüyorlar.
Bak yüne veriyor kanka harbiden. Şurada da koyun sesleri alıyorum. Seni bir kırpacağım reis. İki tane falan düşüyor bir de kırpınca kanka. Sen burada dur reis. Bir sürü yüne zümrüt veren var kanka. Ah şurada huş ormanı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle huş ormanının ardında güzel. Aha buldum kanka. Ev yapacak tertemiz bir yer buldum. Yanımızda su da var direkt. Buraları düzleştiririz arkadaşlar. Tam buraya bence evi dikebiliriz. O zaman bir sonraki bölümde bunu yaparız arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Ben şöyle tekrar köye dönüyorum. Evet şu koyunu da şöyle kırpayım. Bir tane düştü bundan. Yok iki düşmüş. Evet bence aşırı verimli bir el oldu arkadaşlar. İlk günden ilk bölümden aşırı fazla şey bulduk. Demir, elmas bile bulduk. Köy bulduk. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.